Bu da üzüm suyu.
Ay, müşteri geldi mi?
Tamam, gelmemiş.
Ay, tuvalette de bayağı uzun kaldım. Bir müşteri gelecek, saçını kestirecekmiş. Küt kesim mi, dalgalı mı anlamadım. Ne dedi, nasıl yapacağını. Ha, bakalım nasıl olacak. Ay merhaba. Ah, ne oldu size böyle? Ay, trafik kazası geçirdim de. Ay, geçmiş olsun. Şöyle oturun. Hı. Tamam. Şimdi de saçınızı kestirecektiniz, doğru mu? Evet, ben saçımı kesecektim kendim. Ama çok yamuk kestim. Evet, çok yamuk olmuş. Neyse, bu fıs fısı sıkacağım. Hem ıslak kesim yapacağım için hem bir de daha düz olsun diye.
Yiyecek içecek bir şey ister misiniz?
Omlet istiyorum. Bir de yanında da şey olsun, ekmek.
Meyve suyu.
Tamamdır. Üzüm suyu olsun. Dik duruyorum, tarıyorum. Evet, şurası yamuk kesilmiş.
Aa,
Çünkü insan kendi saçını keserken böyle arkasına bakmadan kesmek zor oluyor. Makas ve bu kap şöyle dökülmesin diye kullanacağım.
yumurta.
Ben de diyorum neden bu kap şey yapıyor. Şöyle yapalım. Şöyle tutayım ya da. Dönün bakalım.
Sarı yumurtayı kırayım.
Kesiyorum. Arkadaşlar siz de bakın. Bu da neyse, kestiğimde bakarım. Bakarsınız.
Pişti.
Evet, azıcık kaldı. Kımıldamayın. Evet. Saç kesildi. Bakalım nasıl olmuş. Tarayınca bakalım. Daha kısa ister misiniz? Olur, daha kısa olsun. Tamam.
Yemeğiniz de hazır.
Ben biraz daha keseceğim. Sen istersen şöyle tut. Dökülmesin. Ben zor yapıyorum tek elle. Şöyle tut. Hı, düzleştirdik. Hı.
Bakalım. Saçınız da şey olduğu için çok rahat kesilmiyor. Biraz yamuk kestiğiniz için. Bakalım düzleştirince. Nasıl, güzel olmuş mu? Sizce güzel mi? Yani güzel oldu. İsterseniz daha çok da kesebilirim. Olur. Şöyle isterseniz ayakta durun, isterseniz ayakta durayım. Şöyle tarayalım ki daha rahat yapalım. Şöyle şunu da yapınca bitecek. Evet, şuraya da keseceğim. Tamam, bitti. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldu. Ay, çok teşekkür ederim. Arkadaşımın gibi de saçınız aynı boyutta oldu. <laughs> Evet, aynı boyda. Neyse, sizi şöyle oturtalım.
Yemeğinizi
Biraz çeker misiniz? Tamam, ben de şu saçları toplayayım. Şöyle.
yemeğinizi
Tamam. Bir şey mi diyecektiniz acaba? Ay, şunu ben dökeyim mi istersen?
dök.
Evet, ben de şu yere biraz saçlar dökülmüş. Onları temizleyeyim. Evet. Saçları da toparladık. Şöyle çöpe dökelim. Orada kalsın. Yemek nasıl, beğendiniz mi? Çok güzel. Tamam. Bir de ilk taksi çağırır mısınız? Tabii çağıralım. Alo, taksi mi? Evet, buyurun. Kuaför kafeye bir taksi getirir misiniz? Tabii, görüşürüz. Görüşürüz. Nasıl birini aradım ya, görüşürüz deyip durdum. Neyse.
Ekmeği de alayım. Şunu al istersen, rahat yemeyebilir. Ay bitti. Çok sağ olun. Birazdan gelir mi? Evet, birazdan gelir. İsterseniz şu kapıdaki bekleme yerinde şey yapabilirsiniz. Hatta geldi bile, korna sesi geliyor. Tamam, teşekkürler. Ben isterseniz yardım edeyim. Gelin. Ah, sağ olun. Teşekkürler. Acaba taksi çağırabilir misiniz? Tabii ki hemen çağıralım. Dur. Alo, ben Rüveyda Sabah'ım. <laughs> Bostancı niye diyorum ben? Ev. Tekrar. Evet, saçınızı kesmeye başlıyorum. <laughs> Ya makas orada kal. Ay. Sen neden söylemiyorsun bize?
Anlamıyorum ya.
Hanımefendi, şeyinizi yazmamışsınız da ne yaptıracaktınız acaba? Ay diyorum ki.
<laughs> Ya. Ya. Ya.
Burada üzüm suyu.
Ya ne geliyor?
Sallanan sandalye gibi kolu sarktı, sallandı.
Ya buna ne gülüyorsun buna ya?
Sallanan sandalye.
Kestik.
Evet, kesiminiz bitti. Yemeğiniz de pişmiş zaten. Biraz çekebilir misiniz?
<laughs> Bu ne? Kestik, kestik.